Arkadaşlar merhabalar, BTV ekranlarından yine bir haftanın özeti, yine sizlerle beraberiz. Bütün haftayı değerlendireceğiz. Gelecek hafta neler olacak onların tahmininde bulunacağız. Kimle beraberiz? Hocaların hocası, yorumcuların kralı sevgili Umut Bey, lakaplı Ümit Özat'la. Ümit abi hoş geldin.
Yine bugün takım elbiseyleyiz. Bugün beni tezgaha getiremedin. Bugün takım elbisemi giydim geldim.
Abi dümene geldin, tezgaha geldin. Ya Allah, çok yakışıklı oluyorsun böyle.
Öyleyim değil mi?
Sen dilin pek varmıyor sana yakışıklı ama. <laughs> Ben seyircime yalan söyleyemem abi.
Harbi öyle ya. Dur kıçımı kaşıyım, nazar değmesin.
<laughs>
Yani
Ben izleyicime yalan söyleyemem. Şimdi Ümit abiye yakışıklı dersem o zaman olmaz ya.
karizmatik diyelim.
Tabii. Bak şu... <laughs> Süpersin abi. Tamam gel. Hadi başlayalım Ümit abi hızlıca.
Başlayalım.
Galatasaray Rize deplasmanındaydı. Çok zorlu bir deplasman değildi aslında. Fakat Galatasaray çok zorlandı. Kelimelerimi seçerken dikkatli olmak istiyorum. Galatasaray'ı zorlayan gerekçeler, sebepler neydi sence abi? Ve Galatasaray nereye kadar bu şekilde devam eder? Bir sıçrıyor, iki sıçrıyor. Tamam, Şampiyonlar Ligi'nde mükemmel bir oyun ama Türkiye Ligi'nde bambaşka bir oyun.
Oyunlar rakibin gücüne, maçın atmosferine ve ambiyansına bağlı olarak değişir.
Evet.
Her oyunun kendi içinde bir hikayesi vardır. Öncesiyle, anıyla ve sonrasıyla. Bayern Münih maçından sonra herkes o oyunun devam edeceğini düşündü. Halbuki o oyun belki de Arsenal maçı dahil olmak üzere Türk futbol tarihinde 60 dakika olarak düşünüyorum, oynanan en iyi oyundu.
Kesinlikle abi.
Ama dediğim gibi oyun rakibe, ana ve ambiyansa, şartlara göre çok değişir. Şimdi bu maç en önemli nedenlerden bir tanesi, bir defa ben futbolda öyle yorgunluğu falan kabul etmiyorum.
Bunu kabul etmemiz mümkün.
Bunu kabul etmemiz mümkün değil.
Kesinlikle.
Öbürü de oradan yorgun döndü. Şimdi bak, şunu söyleyenler, ya ama Bayern. Ya ama Bayern diyorsun da Bayern'le aynı oyun oynayan Galatasaray.
Hatta Bayern mi daha yoruldu, Galatasaray mı desem bence Bayern daha çok yorulmuştur.
Çünkü savunma yaptı.
Neden? Savunma yapmak için. Bravo.
Bravo. Aynı şey.
Sen futbol oynamışsın değil mi?
Biraz. Şimdi işin bu tarafına gelince bir Okan Buruk'un bir defa tabii yıllardır hocalık yapıyor.
<laughs>
Şunu artık göz ardı etmemesi lazım. Ben Şampiyonlar Ligi'nde bunlarla oynayacağım ama ligde şu ikisiyle mutlaka oynamalıyım demeli. Bu ikisi kim?
Abi Kerem'i denedi, olmadı işte.
Evet.
Yani sanki bir şekilde Oliveira sonuçta golü de attı.
Oliveira, Mertens.
Ya orta ikili yani 6 ve 8 numarası belirginleşen bir şekilde Torreira Oliveira oluyor. Yani Galatasaray Torreira Oliveira ikilisiz oynadığı her maçta o takım Oliveira'yı çağırıyor.
Evet.
Katılır mısın bu yoruma?
%100. Futbolda dün diye bir şey yok.
Yok.
Ama Okan Buruk'u geçen senenin ilk yarısı boyunca görevde tutan iki oyuncu kimdi?
Torreira Oliveira.
Ve Icardi.
Tabii ki.
O devamlı oynadı. Tabii ki geçmişe göre şey olmayacak ama şu da vardır. Antrenörün geçmişi de unutmaması lazım. Seni bir yere getirenleri bir anda silmek yerine kazanmak için de uğraşman lazım.
Kazanmak daha zor olanıdır abi. Kazanmak da lazım yani.
Alırsın bunları.
Silmek kolay.
Bravo. Dersin ki evet siz bu kulübe, bu camiaya, benim kariyerime bir şampiyonluk kattınız. Siz de antrenör olduğunuz zaman beni anlayacaksınız. Siz de 11 kişiyle oynayacaksınız.
Evet.
Siz de 18 kişi kuracaksınız. Siz de yeri geldiği zaman birilerini oynatmayacaksınız. Oynatmadığınız oyuncular, eğer bu oyuncular tepki veriyorsa, sizin verdiğiniz tepkiyi size verseler ne düşünürsünüz? Bir defa bu oyunculara sorması lazım. Bu oyuncular bunu cahil oyuncudan daha iyi anlarlar. Çünkü Avrupa kültürü olan oyuncular.
Kesinlikle öyle abi.
Ancak bu oyuncular da %100 oynamamayı hak eden oyuncular değil. Orada hata payı biraz daha çok Okan Buruk'ta.
Yani Oliveira bir anda sırtı dönülecek oyuncu değil.
Hele bu lig özelinde hiç olamaz.
Şimdi Kerem'den Oliveira performansı bekliyorsun ama Kerem'de 1 var 3 yok. 1 var 3 yok.
Bravo. Şimdi dolayısıyla bunu yapıyorsun. Sonrasında da bir Oliveira'ya yer açmak için 3 oyuncunun yeriyle oynuyorsun.
Bravo abi.
Okan Buruk diyecek ki ben Şampiyonlar Ligi'nde ya Sanchez Kaan ya Sanchez Nelson oynamalıyım. Hep ne dedik? Ne olursa olsun 30 yaşında Bursaspor'a kiralanması gündemde olan Bülent Korkmaz 35 yaşında UEFA Kupası'nı kaldırdı. Ana nedenlerden birisi tabii ki çalışkanlığı, profesyonelliği ama Popescu ile oynaması.
Tabii.
Semih Urfalıcı ile nereye geldi? Nelson'un da Sanchez'le nereye geleceğini düşünmesi lazım. Şimdi
Yaşı genç, Danimarka pasaportu var. Satılmaya çok uygun, çok aday isimlerden bir tanesi.
Abdülkerim Sanchez'le nereye gelebilir? 29 yaşında.
Gelecek ama orada da 8 artı 3 zorlamıyor mu?
Ona da geleceğim. Evet, bunun farkındayım. Ama Abdülkerim'den yani 3 sene aralıksız oynasa 5 milyon euro. Bir dakika ya, bu sene de oynasa, seneye de oynasa 30 yaşında olacak. 30 yaşındaki Abdülkerim'e bir Avrupalı 5 milyon euro bonservis verir mi?
Vermez.
Ama bu sene oynayacak bir Nelson'a
15 bulursun.
Çarpı 3.
Düzenli oynasın 15 milyon euroyu bulur.
Artı Nelson.
7'yi aldın 15'e sattın 7 kârdasın. Oynadıkların şampiyonluklarını da cebine kâr.
Nelson. Nuno Sanchez'in yanında gelişme ihtimali fazla.
Abdülkerim'i Nelson.
Abdülkerim mi?
Ki Abdülkerim de gelişti Sanchez'in yanında. Çünkü Sanchez öyle bir stoper ki abi, özellikle çabukluğu ve hızıyla çok fazla yanındakinin açıklarını kapatıyor.
Doğru.
Yani yanındaki hata yaptığı zaman hemen onun da kademesine giriyor, temizliyor orayı ve yanındakinin hataları çok göze batmıyor bu sefer de.
O zaman onu kullanacaksın.
Tabii.
Değerlendireceksin. Güçlü adamla yan yana olacaksın.
Acaba şuraya döner mi abi? Çünkü Galatasaray'ın sol bekte Kazımcan tercihine de geçmek istiyorum böylelikle. Sol bek çok büyük bir kanayan yarası var.
Şimdi tam onu anlatacağım.
Angelino olmadı. Bayern Münih'e karşı koymadın. Döndün Rize'ye karşı koydun. Kazımcan'a şans vermedin. Abdülkerim'i sol bek yaptın. Belli ki Okan Hoca'nın sol bekle ilgili problemi var.
Aslında yok da.
Abdülkerim, Nelson, Sanchez, Sacha Boey. Geri dörtlü böyle olur mu?
Abdülkerim bek oynuyor.
Tabii ki Abdülkerim bek, Nelson, Sanchez ve Sacha Boey.
Tamam. Şimdi Angelino'yu bu duruma kim getirdi? Okan Buruk getirdi.
Valla emin değilim abi. Çok şans verdi Okan Hoca.
Yok, çok şans vermedi.
Neden?
Yani 3 maç üst üste belki 4 maç üst üste oynatmadı belki.
Gitti geldi bir şeyler oldu. Doğru söylüyorsun.
Böyle oyuncuları aldıysan, şimdi Fatih Hoca ilk 6 ay rezil oynayan Popescu'yu Libero'dan dörtlüye dönmeseydi kurtaramayacaktı Popescu'yu.
Tabii.
O zaman sen de üçlüye dön. Angelino üçlüde çok daha ideal bir bek.
Ama o zaman da Mertens ya da Kerem'den birinden vazgeçmek zorunda değil misin abi?
Zaten Mertens'ten vazgeçmişsin.
Kerem. Çünkü bak üçlüye dönse Ziyech için mükemmel bir sistem.
Kerem'den niye vazgeçiyorsun?
Icardi için uygun bir sistem.
Evet.
Zaha oynar mı? Çok iyi oynar. Angelino ve Sacha Boey'e sanki bu sistem yaratılmış gibi.
Hı hı.
Zaten Sanchez, Nelson ve Abdülkerim için mükemmel bir olay. Yani hakikaten mükemmel. Geriye kaldı. Kaan Torreira'yı ortaya koydun iki savunmacı.
Hayır, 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 hayır. Beşli oynarsan 2 tane altıyla niye oynuyorsun Türkiye Ligi'nde?
Bir tane o zaman 8 oynayacaksın.
Ya Torreira Oliveira ya Torreira Mertens yap. Ne fark eder? Beşli oynarsan bak.
5'te oynarsın.
Şu ligde de bu kadar lükse de sahip olsun yani Galatasaray.
O zaman Avrupa için yine Kaan Torreira ama Türkiye için
Tabii. Ha. Şimdi Angelino 4 maç daha oynarsa 6 milyon euroya satın alma opsiyonum şeyim var.
var. Kesin alıyorsun artık onu. Bir kere sezon sonuna kadar götüremezsin onu.
Angelino'yu satın alacaksan gözü kapalı Angelino'yu oynatmaya devam et.
6 milyon euro bir beke veriyorsan zaten.
Tamam, bunun 6 milyon euro edip etmeyeceğini alırken düşünecektin.
Tabii.
Eğer bunun 6 milyon euro etme potansiyelinin olduğuna inanıyorsan yedek bırakmayacaksın.
Tabii.
Kötü de oynasa devam edeceksin. Çünkü her oyuncunun zaman zaman böyle dönemleri olur. Zaten Kazımcan'ı kaybettin.
Bir de mesela Kazımcan kadar çok spesifik hatalar da yapmıyor Angelino.
Yapmaz. En azından
Yani daha dengeli, iyi ortalar yapıyor. Hani bir Sacha Boey performansı yok ortada. Ama Kazımcan kadar da spesifik hatalar da yok ortada.
Angelino Abdülkerim'den daha mı kötü bek oynar?
Angelino Abdülkerim'den daha kötü pek oynamaz.
Tabii.
Oynamaz.
Ama Angelino'yu niye çıkarttı? Oliveira'ya yer açmak için Abdülkerim'i sol beke çekti. Abdülkerim'i sol bek oynatmak için Oliveira'yı almadı.
Almadı. Doğru söylüyorsun. Çok doğru bir tespit.
Yani Oliveira'ya yer açmak için Abdülkerim'i sol beke çıkarttı. Çünkü Angelino kalsaydı da o zaman 9+2 oluyordu.
Olmuyordu. Sistem çöküyordu.
Olmuyordu.
Evet.
Şimdi ha şuna varım. Bu bir defa federasyonun saçmalığı. Sana ne kardeşim?
8 artı 3.
İster 8'i. Sana bir soru.
Buyur abi.
Galatasaray Fenerbahçe X takım 6+5 oynasa kime ne? 9+2 oynasa kime ne?
Ya abi futbolun pasaportu yok. Rekabet kaliteyi arttırır. Sen iyi oyuncu getirince. Bak iyi oyuncular geldiği için Galatasaray'a Fenerbahçe'de iyi oyuncular aldı.
Evet. Şimdi Okan Buruk'un önünde aslında temel sorun Angelino değil.
Bu nettir.
Temel sorun Ndombele.
Onu koyacak yeri yok.
Bu gidişatta da koyacak zamanı da yok. Yani Ndombele'nin herhalde devre arası ayrılacağını düşünüyorum ben.
Çok kalabalık bir maç takvimi var. Ama zaten Ndombele ve Ziyech konusunda Galatasaray'ın bir bağlılığı yok biliyorsun abi. Sadece kiralık kontrat. Sezon sonu istemezse almıyorlar.
Bağlılığı yok ama bu oyuncuların girip çıkmayı, yedek kalmayı problem etmeyeceğinin garantisi var mıydı?
Hani yoktu. Ama denedin.
Bu takımı bozmak için bir neden mi?
Mesela ya tabii ki ama denedin. Para ver, hani maaşını ödedin. Ama bir bonservis ödemiyorsun. Ve sende kalma zorunluluğu, satın alma opsiyonu da yok. Gönderdin sezon sonu. Bence iyi işti yine de.
Şimdi
Denenmeyecek bir risk değil abi.
Fenerbahçe, bir şey söyleyeceğim. Fenerbahçe Ludogorets'e değil de Bayern Münih'le oynasaydı
Evet.
6 oyuncudan yoksun oynar mıydı? Yani Tadic'i, İrfan Can'ı
6 oyuncudan yoksun oynarsa büyük sıkıntı olabilir.
bunları dinlendirir miydi?
Hayır. Oynayamaz öyle.
Benim tam anlatmak istediğim, dinlendirdiği için o rakipler de Bayern United'la Kopenhag ayarında takımlar olmadığı için onlara rotasyonlu oynuyor, lige daha diri geliyor.
Ama Galatasaray'ın öyle bir şansı yok.
Ama Galatasaray'ın öyle bir şansı yok.
Geçen
Ndombele hazır olmadığı için, Ziyech hazır olmadığı için, Tete hazır olmadığı için, Angelino hazır olmadığı için. Çünkü bu oyuncular son ana kadar Avrupa'da bekleyip Galatasaray'dan daha iyi şartları sunan kulüpler bulmadığı için Türkiye'ye gelen oyuncular.
Türkiye'ye geldiler ve hazır değiller.
Bu bir risk.
Bu üçlüyle ilgili bir şey söyledin abi. Arda Turan'ın geçen bir konuşmasını inceledim. Röportajını. Diyor ki Arda Hoca diyeyim artık.
Hı hı.
Arda Hoca diyor ki ben Fatih Terim'le ilgili şunu söyleyebilirim. Çok pratik bir zekası var.
Duruma göre hızlı bir şekilde taktik değiştirebiliyor. 4-4-2'ye dönüyor, 3-5-2'ye dönüyor. Yani bu yönünü çok beğeniyorum.
Hoca çok üçlüye dönmedi. Bir iki defa yaptı. Ama onun dışında evet.
Ama 10 yıl önce döndü, doğru söylüyor.
10 yıl önce 10 yıl önce dönmedi.
Yok döndü şöyle. Bu ben söyleyeyim, sen hani farklı düşünüyorsan onu söyle abi.
Ben anlatayım. Bak. Tamam.
İlk geldi 4-4-2 ile başladı. Hep söylüyorum 2011-12 sezonu. Sonra Drogba ve Sneijder geldiği zaman da üçlüye döndü orada. Real Madrid maçında mesela üçlü oynamıştı, hatırlıyorum. Gökhan Zan.
Yardımcısı benim yardımcımdı Levent.
Evet aynen.
Ben Fatih Hoca'nın antrenörlüğe başladığı dönemden bahsediyorum.
Ha yok, onu demiyorum ben.
Fatih Hoca geldiğinde Sepp Piontek'le dünyada bir libero model vardı. Sepp Piontek nerenin hocasıydı?
Nerenin abi bilmiyorum.
Danimarka'nın.
Ben oraya yetişemedim.
Liberosu kimdi?
Kim?
Trabzonsporlu Olsen.
Evet.
Sepp Piontek geldi Türkiye'ye, liberolu formasyonu getirdi, formatı getirdi. Böyle olunca Fatih Hoca da geçmişte libero oynuyordu.
Aynen öyle abi.
Sonrasında işte o dönemin liberolarına bak. Falco libero, 3-5-2'nin liberosu, Müjdat Fenerbahçe'nin liberosu. Tandemi Türkiye'de oynayan ilk takım futbolun gelişmeye başladığı dönemlerde Gordon Milli Beşiktaş'tı.
Beşiktaş.
Samet Ulvi oynardı. Ondan önce Gökhan abi, Sarı Gökhan ön libero oynuyordu. Zaman zaman libero oynuyordu Gökhan Keskin.
Gökhan Keskin.
Ona selam olsun. Trabzon'da o seninle libero oynuyordu.
Evet.
Şimdi nereye geleceğim? Sonra baktı olmuyor. İlerleyen zamanlarda bütün Avrupa dörtlüye dönünce Fatih Hoca da dörtlüye döndü. Yani üçten dörtlüye döndü. Dörtten üçlüye değil.
Dörtlüye döndü.
Sonrasında 2011-2012 döneminde üçlüye Real Madrid maçında döndüğü maçın evveli ben Levent'e yazdım.
Birkaç maç orada yaptı orada. Aa.
Dedim ki üçlü oynayın.
Ciddi mi diyorsun?
Tamam mı? Yaptı yapmadı. Bilemem ya. Şöyle söyleyeyim.
Ama yaptı yok.
Tamam.
<laughs> Bir şey konuşmaya gerek yok.
Ama o
Benle Samet beraberdik. Hoca ne yapmış ya falan diyordu kendi aramızda. Daha genciz çocuğuz.
üçlü
Ama darmadağın etti Real. Üçgendi.
bak o üçlü o zaman üçlüsü gibi bir üçlü değil. Conte'nin yaptığı bambaşka bir üçlüydü.
Tabii bambaşka bir üçlü. Tabii. Ama sonuçta üçlü.
Ama hoca hiçbir zaman Arda orada yanılıyor. Çok fazla dörtlüden ödün veren bir antrenör değil. Yani Fatih Hoca üçlüye inanıp da bir sezonu üçlü başlayıp üçlü bitirmez. Üçlü başlayıp dörtlü bitirir, dörtlü başlayıp üçlü bitirmez. Ama çok nadiren bir iki maçta ya da 40 maçta 5 maçta üçlü oynar.
Ya ama şu var abi.
Rakibin gücüne göre.
Hocanın şöyle bir yönü var. Hoca popüler olanı yakalamaya çalışıyor. Yakaladı yakalamadı başka bir şey. Hatırla abi. Herhalde 2003'teki döneminde Rafael Benitez o zaman patlamıştı. Her hafta bir oyun, yani bir 11'i diğeriyle aynı değildi asla. Hoca o zaman o sezon 34 maç oynadı. Galatasaray'ın başında teknik adam olarak 34 farklı 11 ile çıktı. Hoca popüler olanı yakalamaya çalışıyor yani abi.
Hocanın bir huyu var. Oraya tabii Fatih Hoca'ya konudan şey yapmayalım. Hoca geçmişte bunu bir Hakan Şükür'e inanılmaz sabretti.
Evet.
7-8 maç gol atmadı halde oynattı. Bir de Popescu'ya bu kadar sabretti. Onun dışında hoca hiçbir oyuncuyu Kötü mü? Tak kesti. Çünkü niye? Hocanın bir huyu var. Ben hocayı iyi tanıyorum. Çok iyi tanıyorum. Hocayı o kadar iyi tanırım ki ben. Sabırlı değildir. Hele kötü takım da hiç sabırlı değildir. Taylanlı, Morutanlı, Çitidağlı kadroda dikkat et, haftada 5 adam değişiyordu.
Evet.
Başarılı olamazsın.
Mümkün değil.
Okan Buruk'un en büyük şeyi neydi? Devamlılık.
Bir ilk 11 buldu ve devam ettirdi.
Bugüne kadar Fenerbahçe'nin bu kadar yıldır başarısı olmasının en büyük nedeni neydi?
Kadro istikrarsızlığı.
Kadro istikrarsızlığı. Yani Okan Buruk oradan onu şey yapalım hemen buraya geçti. Ama maçlar çoğalınca, maçların şiddeti artınca Avrupa'da da şunu Arsene Wenger'in bir dönem Arsenal'le 11 yabancıyla oynama şeyini yakalayamadı. Kardeşim kim diyor sana Avrupa'da Abdülkerim'le oynamak zorundasın, Kerem'le oynamak zorundasın diye.
Öyle bir zorunluluk yok. Ama oynama devamlılığı olduğu için onların üzerinden gidiyor hoca.
Ama sen şimdi Ndombele'yi, Ziyech'i, Tete'yi, Angelino'yu nerede oynasın diye aldın?
Bence şu konjonktürde Sacha Boey, Sanchez, Nelson, Angelino, Torreira, Ndombele hazırsa Zaha, yine Kerem, hadi ya da Mertens olabilir ama Kerem, Ziyech ve Icardi.
Sevgili Bişar, Kerem Zaha ya da Zaha Kerem dışında diğer oyuncuların hepsine bir yer açmalıydı.
Evet.
Ha, ya Kerem oynayacaktı ya Zaha'yı, ona bir şey demem. Çünkü Kerem yaptıklarıyla bunu hak ediyordu.
Hak ediyor. Hoca ikisine birden girdi.
Bunu yapmadığı için oyunsal anlamda, skoru bulma anlamında zorluk çekiyor.
Fenerbahçe geçelim mi abi?
Onu da söyleyeyim. Arkadaşlarımız da baksın. Bir United maçı dönüşündeki maça baksınlar. Bir Kopenhag maçı dönüşündeki maça baksınlar. Bir Münih maçı sonrası dönüşe baksınlar. Bir tarafta 2-0'dan 2-2'ye gelen muhteşem tempolu bir maç.
Evet.
Bir tarafta 2-1 mağlubiyetten 3-2'ye gelen muhteşem tempolu bir maç. Bir tarafta 60 dakika muazzam oynayıp neticede 3-1 kaybettiği muazzam tempolu bir maç. Şimdi Fenerbahçe'ye geldiğimizde bu kadar tempolu maçlardan sonra, bunu yorgunluk anlamında değil, mental anlamda da sonraki maçlarda zorlanması çok kolay.
Tabii ki. Çok normal.
Onun için o zorlandığı maçlarda galibiyetle geçiyorsa tehlike orada başlıyor Fenerbahçe lehine.
10'da aleyhine.
Aleyhine.
10'da 9 Galatasaray. Gelelim abi Fenerbahçe'ye.
Evet.
Gümbür gümbür giden bir Fenerbahçe var. 10'da 10. Tarihte böyle bir başlangıç yok. Lig için söylüyorum. Resmi maçlar genelinde de 19'da 19. Tarihte bir daha bunun benzeri görülmeyecek bana kalırsa.
Görülmeyecek.
İnanılır gibi değil abi. Fenerbahçe'nin başarısının sırrı ne?
O açıdan söylüyorum. Dedim ya size, İsmail Kartal 2 sene Fenerbahçe'de çalışıp şampiyon olmadan 3. kez gelmeyi garantilemiş dedim ya.
Evet demiştin.
İsmail Kartal bu sene Şampiyon olursa zaten kalacak. Şampiyon olmazsa da ligin Galatasaray ile Fener'den dolayı açılan makastan dolayı Fenerbahçe Spor Kulübü'nün, Fenerbahçe futbol takımının tarihi boyunca topladığı en yüksek puanı toplayacak.
Görünen o. Oraya doğru gidiyor iş.
Bu sefer de şampiyon olmasa diyecekler ki, bak bunu lütfen not alın. Arkadaşlar, şampiyon olursa sorun yok. Şampiyon olmazsa tarihin en yüksek puanı topladı. Ne yapsın? Böyle de bir Galatasaray var diyecek insanlar. Nereye geleceğim?
O zaman
Bielsa Leicester'da 90 puanla şampiyon olamadı. Kulüp tarihinin en yüksek puanını topladı diye mukavele uzattılar. Şampiyon oldu, Premier Lig'e çıktı.
evet.
Şimdi buraya gelelim. Artık gözü kapalı tabii.
Leeds United'da.
Leeds United'da ben ne dedim?
Leicester'da dedim.
Leicester, Leeds United'da. Hani gözü kapalı değil mi? Gözü kapalı baktığın zaman diyorsun Livakovic, Osayi, Becao, Djiku, Ferdi, Fred, İsmail, Tadic, İrfan ya da Cengiz, Szymański, Dzeko.
Aynen öyle. Bravo. Bitti.
Artık ezber bir 11 var. Bu devamlılık.
Ama bu nasıl bir uyum? Szymański geliyor, bindiriyor, gol atıyor. Fred geliyor, arı kovanı gibi. İsmail inanılmaz olgunlaştı milli aradan sonra. Dzeko çok kaçırıyor diye Fenerbahçe taraftarı isyan ediyordu. 3 attı.
Şimdi burada
Ya bu nasıl bir güzellik abi? Sanat eseri gibi. Fenerbahçe'yi izlediğimde ben sanki bir grup entelektüel sanatını icra ediyormuş gibi hissediyorum.
2-3 tane tuhaf Fenerbahçe yorumcusu var. İsim vermeyeyim. Biri tarihin en iyi kadrosu diyor.
Evet.
Ya bunu kabul etmem mümkün değil. Ben sonuca bakarım.
Geçen tartıştık bunu.
Bunu tartıştık ama bu yayında tartışmadık.
Evet. Canlı yayında tartıştık.
Bir tanesi de diyor ki sanki 15 yıl oynamış gibi Rıdvanlı kadrodan, bizim kadrodan, Oğuzlu kadrodan, Apyalı kadrodan, Anelkalı kadrodan çok daha iyi. Çok daha iyi işler yapıyor. Mükemmel bir kadro. Ama şampiyon olur olmaz bilemem. Bu ne periz? Bu ne lahana turşusu? Böyle bir şey var mı? O zaman şampiyon olacak abi. O kadrodan iyiyse şampiyon olacak. Hala anlamıyorsunuz değil mi? Kadroların iyiliği, kadroların mükemmelliği biraz da rakiplerin gücüyle orantılıdır.
Çok doğru.
Yani karşındaki takım Fenerbahçe ve Galatasaray'ın karşısındaki takımlar Fenerbahçe ve Galatasaray'ın maddi gücünden dolayı o kadar gerideler ki Sen 5 alıyorsan onlar 1 alıyor. Senin aldığın bir futbolcu fiyatına onlar 10 futbolcu alıyor. Çok basit. Bunun geçmişte örnekleri vardır. Geçmiş geleceğin aynasıdır. Biz 81 puanla şampiyonluğu kaybettik. 83 puanla Galatasaray şampiyon oldu.
Doğru. Bunlar yaşandı.
Ve ne oldu? 2 sene üstte şampiyon olan Daum 3. sene 81 puanla şampiyonluğu kaybettik diye gitti. Bir sene sonra aynı takımlar, tamam takviyeler oldu. Çok daha iyi kadromuz yoktu. Ben size söyleyeyim. Kezman geldi. Çok katkıda bulunmadı bana göre. David geldi. Bir sonraki seneden bahsetmiyorum. Zico ile çeyrek final oynanan seneden bahsetmiyorum. Ama o 69 puanla şampiyon olduğumuz sene ne Edu, ne David, ne Lugano asla, mesela Lugano asla bir Luciano performansını ilk sene sergilemedi.
Ama ikinci sene uçtu tabii.
Bravo.
Tabii ikinci sene uçtu.
Kezman asla bir Pierre Van Hooijdonk performansı sergilemedi. 69 puanla şampiyon olduk. Hangisi değerli? Hangisini tarih yazıyor?
Şampiyonluğu.
İyi kadroya bakmam ben. Ben Hatice'ye değil, neticeye bakarım.
Sonuç şampiyonluk mu?
Şimdi bunları böyle konuşup tatlı su kurnazlığı yapıp da şampiyon olmadığı zaman İsmail Kartal tarihin en iyi kadrosu eline verildi. Sen şampiyon olmadın diyeceksiniz. Ben bunları yemem. İsmail Kartal'ı eleştiriyorsanız bugün eleştirin. Sezon sonunda değil. Fenerbahçe'nin tarihin en iyi kadrosu falan yok. Biz bunları kıyasladık. Ben hep size söylüyorum. Volkan mı, Livakovic mi? Bana göre 10 kişiden 3'üne göre Livakovic'tir. Ama her Fenerbahçeli'ye göre Volkan'dır.
Mesela Andre Santos mu, Ferdi mi?
Andre Santos mu, Ferdi mi? Roberto Carlos mu, Ferdi mi?
Gökhan mı, Osayi Samuel mi?
Tek tek gidelim. Andre Santos mu, Ferdi mi? Roberto Carlos mu, Ferdi mi? Bir tık daha öte gideyim. Hem oyuncum olması nedeniyle hem karşılıklı oynadığımdan dolayı. Yerli de olması münasebetiyle Vederson mu, Ferdi mi? 1000 kere Vederson. Bırakın Roberto sol bek olarak. Bakın sol bek olarak. Sol ön olarak falan demiyorum. Roberto Carlos'u, Andre Santos'u onunla tartıya koymam.
Tabii o başka seviyelerde abi onlarda da.
İyi bir Gökhan Gönül mü, Osayi mi? Hiç tartıya koymam. Stoperlere gelelim. Luciano Thomas'ın ya da Luciano Lugano. Bir şey söyleyeyim. Beka ile Djiku'dan. Yani Beka ile Djiku'nun Luciano ile Thomas'tan ya da Luciano ile Lugano'dan, Edu'dan çok mu daha iyi olduğunu düşünüyorsunuz? Bak ben hiç kendimi o üç kupa kaldıran Ümit'i hiç saymıyorum bile. Attım kenara çöpe. Gelelim orta sahaya. Appiah Marco ya da Emre. Yani Selçuk giriyordu çıkıyor ama hani bu oyuncular vardı. Fred'in dışında Diğerlerini mukayese etmem. Gelin bir tarafa, bu takım Mehmet Yozgat'la şampiyon oldu. Bir durun bakalım. Rebrov. İyi bir Rebrov'u siz burada kimle kıyaslayacaksınız? İyi bir Tuncay'ı kimle kıyaslayacaksınız?
Ortega vardı bu takımda abi.
Ortega çok daha erkendi. Ona bakarsan Ortega, Ceyhun, Yusuf, Revo, Rapaić. Hani bizim o 2002, 2003'ten 2007'ye kadar son 4 yılın 3'ünde şampiyon olup denizde şampiyonluğu kaybeden 4 senelik kadrodan bahsediyorum.
Kadro efsaneydi. Evet. Kadrolar da çok iyiydi.
Şimdi arkadaşlar, şimdi anlatıyorum. Kim bu takımda Pierre Van Hooijdonk performansı verdi? Kim bu takımda Alex performansı verdi? Szymański mi, Alex mi?
Hiç tartışamazsın onu.
He?
Tartışamazsın onu abi.
Peki bugün konuşuyorsunuz. Tamam, Dzeko oralarda oynadı ama Pierre dediğin adam da Benfica'da, Nottingham Forest'ta, Celtic'te, Feyenoord'da UEFA kupasını kaldırdı. O günkü Pierre'in bugünkü Dzeko'dan bir farkı yoktu. Belki bir tık kariyer olarak Dzeko öndedir ama bugün bir duran top olduğunda Pierre'in çözdüğü maçların haddi hesabı belli. Pierre 1-0, 1-0, 2-1, 2-1 çok maç aldı. Ama bugünkü takım 5-0, 6-0 rakiplerin de biraz şeyinden,
Güçsüzlüğünden ve yetersizliğinden.
güçsüzlüğünden ve yetersizliğinden
O dönemki Anadolu takımları daha iyiydi tabii. Daha diriydi tabii.
bir örnek verdik hatta hatırlarsan. O dönemki Anadolu takımlarından her sene 2-3 oyuncu büyük takımın gündemindeydi.
Bir sürü oyuncu sayabiliyorsun.
Şimdi Pendik Spor'dan kimi alırsın büyük takıma? Ha Galatasaray da bunlarla oynuyor, doğru söylüyorsun. Rize Spor'dan kimi alırsın büyük takıma?
Son olarak şunu sorayım abi Fenerbahçe'ye dair. Peki şimdi Fred yok. Becao yok.
Djiku yok.
Djiku zaten yoktu.
Serdar Aziz yok.
Serdar Aziz zaten yoktu. Ne olacak?
Samet'le Oosterwolde oynayacak.
Evet.
O ikisi oynayacak. Ha şunu söyleyeyim. Bütün bunlara rağmen İsmail Kartal müthiş bir performans sergiledi. Bunu kabul etmek lazım. Takdire şayan. Oyuncular müthiş bir performans sergiledi. Ancak şunu da unutmayın. Hep söylüyorum. Söylemeye de devam edeceğim. Daha ligin tam 4'te biri bitti. 40 hafta derseniz. Normalde 38 de 10 haftası bitmiş. En yakın rakibinde 2 puan var. En yakın rakibinde 3 haftada bir Manu'yla Bayern Münih'le oynayan.
Tabii şu anda inanılmaz bir tempoda oynuyor.
Eğer Galatasaray Olimpik Ljubljano'yla konferans kupasında gruplarda oynasaydı, Galatasaray ne bileyim Haken'le oynasaydı, Galatasaray Brøndby'yle oynasaydı bugün aynı şeyleri demezdim.
Tabii.
Ama United'la Münih'le oynayan her oynadığında da darbe de yese, yense de yenilse de daha da güçlenen bir Galatasaray var. Onun için biraz daha dikkatli olsunlar diyorum. Yoksa oyuncuları ve İsmail Kartal'ı tebrik ediyorum. Muhteşem bir başarı. İnşallah sonunu getirirler.